Gir- girersem çıkamam diyorum yani.
Ben çok ısrar ettim TikTok'a girmesi için ama
Geçtiğimiz Ekim ayında sunucu Mehmet Ali Erbil ve fenomen Ece Ronay birlikte klip çekimi gerçekleştirmiş, ardından Erbil, klibinde oynadığı Ronay'a mesaj atmıştı.
Yok, orada bir tek gördüğüm, ha şöyle bir şey var. Ben TikTok'ta gördüğüm her e, fotoğraf böyle kalça oynatan kızlar görüyor. O da diyor ki bana, siz diyor demek ki onları hep takip ediyorsunuz ki diyor, onlar çıkıyor karşınıza.
Genç kadınla beraber uyuma teklifinde bulunan Erbil, iddiaya göre red cevabı alınca Ronay'a hakaret etmişti.
Hayır, o çıkıyor karşıma.
ama
Fenomenin şikayeti sonrası başlatılan
Bak buyurun, açıklaması var.
Mehmet Ali Bey, şimdi şöyle ki TikTok keşfetinize binlerce tarz video çıkıyor.
soruşturma kapsamında ise ünlü sunucuya üç ayrı suçtan sekiz yıl on aya kadar hapis cezası istemiyle dava açılmıştı.
Ama siz en çok hangilerini uzun süre izlerseniz algoritma sizin karşınıza
İstanbul Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya, müşteki Ece Ronay ve sanık Mehmet Ali Erbil katılmazken, müşteki Ece Ronay ile sanık Mehmet Ali Erbil'in avukatları mahkeme salonunda hazır bulundu. Duruşmada, Cumhuriyet Savcısı Mehmet Ali Erbil hakkında yedi yıl üç aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması talep etti. Duruşma sonu mahkeme, sanık avukatına gelecek celseye kadar süre verilmesine karar vererek davayı erteledi.